Tepe tepeden tırnağa aşka batmışım. Çıkmak istiyorum, olmuyor dayı. İçime alırken çok abartmışım. Yokluğu bir türlü olmuyor dayı. Aşkta olmaz dedim, gururu yıktım. Ömür törpüsüymüş, çok geç ayıktım. Çıkardım sevgimi, kalbime sıktım. Bu aşk dokuz canlı ölmüyor dayı. Çıkardım sevgimi, kalbime sıktım. Bu aşk dokuz canlı ölmüyor dayı. Sevdasına kuluyum, ona köleyim. Can istesin parça parça böleyim. Unut deme ama öl de öleyim. Unutmak işime gelmiyor be dayı. Gelmiyor be dayı. Gelmiyor.